Merhaba arkadaşlar. Almanya hakkında ilginç bilgiler vermeye, vermeye devam ediyoruz. Şu anda Bodensee'den gelen suyun Ren, Ren Nehri'ne dönüştüğü kısım. Arkamda gözüken köprü de bu kısmın daraldığı ve ırmağa dönüşen, ırmağa dönüşen kısım. O yüzden de oraya köprü yapmışlar. Biz Almanya hakkında ilginç bilgiler verirken siz de bu güzelliği göresiniz diye böyle bir mekan seçtik. Daha önceden kanalımızı izlemeyenler için söyleyelim. Bu kanal Avrupa'da yaşayan gurbetçilerin yaşamlarını ve aynı zamanda bulundukları bölgenin kültürünü anlatan bir kanal. Almanya'da yürürken kol kola girilmez. Ben geldiğim zaman bunu yadırgamıştım. Ee, biz Türkiye'de kankalar, arkadaşlar veya akrabalar bir şekilde kol kola girerek yürürüz. Kız olsun erkek olsun bu böyledir. Almanya'da bu şekilde yürümek mümkün değil arkadaşlar. Onu söyleyelim. Almanya teknoloji üreten bir ülke. Teknoloji satan bir ülke ama çoğu kurumda hala teknoloji uygulanmıyor. Gittiğiniz zaman göreceksiniz ki kurumlarda işler hala mektup yoluyla yürüyor. Biraz e, eski usul. Türkiye ile bunu kıyaslayalım. E, Türkiye'de teknoloji kurumlarda, kurumlar bazında söyleyelim, Almanya'dan çok çok ileri ama insan faktörü çok geri arkadaşlar. Özellikle e, gelen kişilerin, vatandaşların işlemlerini yaparken memurların davranışını biz görüyoruz bunu. Bütün devlet daireleri için geçerli. Bunu hepsi için söylüyorum. Ben en son gittiğimde gene karşılaştım bundan. Ee, gerçekten bu konuda sıfır diyebiliriz. Hatta eksi. Ee, Almanya'da ise, ise vatandaşlara karşı davranış mükemmel derecede. Arkadaşınız ile konuşuyorsunuz gibi olursunuz. Devlet memurluğu, devlet dairesine gittiğiniz zaman. Ama teknoloji geri. Türkiye'de teknoloji ileri, insan e, ilişkileri biraz zayıf, onu söyleyelim. Biz Türkler gideriz kilo kilo elma, kilo kilo portakal, kilo kilo her şeyi armut vesaire alırız, meyveyi alırız. Ama Almanlar genelde tane işi alır. Evdeki nüfusun oranına göre alırlar, sayıp alırlar arkadaşlar. Böyle bir e, davranışları var. E, bunun sebebini araştırdık tabii ki. Belki de bu konuda biraz da haklılar. E, bizim gibi kilo kilo alıp haftalarca yemektense e, bunlar taze taze alıp taze taze tüketmeyi seviyorlarmış. Bu yüzden bu şekilde alıyorlarmış arkadaşlar.
Almanya'da gördüğüm e, kendi, kendi gözlemimi söylerim. Dünyadaki bütün spor dallarının burada bir küçük şekli var arkadaşlar. Bütün spor dalları ile uğraşan kişiler var. Ya bu kış mevsimi sporları olsun, kış sporları olsun, yaz sporları olsun, olimpiyatlar olsun, kadın ve erkek e, e, şekli olsun fark etmez. E, en küçük köye dahi gitseniz, ben bunu gördüğüm için söylüyorum. Küçük bir köye gitmiştim. Küçük bir köyde bayan handbol takımını, yani genç kızların, hatta ortaokul seviyesindeki çocukların handbol takımını görmüştük. Biz oraya bir e, futbol müsabakası için gittiğimizde bunu gördüğüm zaman şaşırmıştım. Gerçekten e, tenha bir yerde, uzak bir yerde, bir köyde dahi e, hem kadın hem erkek e, spor dalları bulunuyor arkadaşlar. Bunu nasıl başarmışlar onu da söyleyelim de e, bilinsin diye söylüyorum. Almanya bütün spor dallarının altyapısını her köye ulaştırmış. Ulaştıktan sonra da otomatik olarak bu spor dalları o bölgede yayılıyor. Almanya'ya geldiğiniz zaman göreceksinizdir. Her köşe başında market bulamazsınız arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Sokağa çıktığınız zaman bunu hesaplamanız lazım. Marketler genelde yerleşim yerlerine, yerleşim yerlerinin dışında olur. Toplu halde olur, hepsi bir arada olur. Ee, ve belli saatlerde açılır ve belli saatlerde kapanır. İhtiyaçlarınızı önceden e, hesaplayıp almanız lazım. Yoksa e, bazı şeylerden mahrum olabilirsiniz. Her yerde market bulmak, süpermarket bulmak imkansız. Bunu bu şekilde söylüyorum. Şu anda bulunduğum köyün içinde dolaştım. İnanın ki e, e, tarihi meydan olan bir köy. Burada dahi süpermarket yoktur arkadaşlar. Köyün dışında bir yerde var. Oraya gitmem gerekiyor. Her en, en ufak bir meyve falan almam gerekiyorsa oraya gitmem gerekiyor. Almanca hakkında bir şey söyleyelim. Almanca, Almanya'nın sırasına gidelim ki iyi anlaşılsın. Avusturya'nın, Liechtenstein'ın, İsviçre'nin, Lüksemburg'un, Belçika'nın resmi dili arkadaşlar. Sadece Almanya'da kullanılmıyor. Aynı zamanda Fransa'nın kuzeyinde, İtalya'nın kuzeyinde ve Hollanda'nın Hollanda'daki çoğu insanlar Almancayı rahatlıkla konuşabiliyorlar. Yani burada şunu söylemeye çalışıyorum. Avrupa'da yaygın olan bir dil Almanca.
Almanların futbol sevdası üzerine bir şey söyleyelim. Almanya'da futbol arkadaşlar her şeydir. Yaşam biçimidir. Yani bunu anlatmak mümkün değil. En ufak bir kulüp de dahi olsa kombine biletleri mutlaka satılmıştır hepsi. Hiçbir takım boş sahada futbol yapmaz. Kendilerini yüzde yüz özdeşleştir- özdeşleştiriyorlar arkadaşlar. Böyle bir şeyi ya çok büyük seyirciye oynanan futbol kulüpleri var. Kombine biletleri bitiyor dedim de hep en küçük kulüpte dahi olsa e, boş sahada futbol izlenmesi mümkün değil, mümkün dahi değil arkadaşlar. Almanya'ya geldiğim zaman gördüğüm ilginç şeylerden birisi de e, salatalıkla ilgili. Ya salatalık artık burada boyut değiştirmiş. Salatalığa salatalık demek imkansız arkadaşlar. Aşağı yukarı şu boyutta salatalıklar var. Bizim bildiğimiz salatalıklar bir cep telefonunun yarısı kadar falan olur şöyle. Ee, bu miktardadır. Ve bunu çerez niyetine yersin. Ben geldiğimde böyle görmüştüm. Memleketimde böyleydi yani. Alırsın, salataya katılır, mutlaka katarsın ama e, genelde çiğ yenir. Elde yenirdi yani. Tuzlarsın ve yersin. Almanya'da artık dediğim gibi elli santim, altmış santim salatalıklar var. Artık bunu neye bağlıyoruz? Hormonun gücüne bağlıyoruz arkadaşlar. O kadar çok hormon vermiş ki salatalık kendi miktarının üç katı boyutunda, boyutunda büyümüş. Büyüdüğü için de tadı yavan, böyle saman gibi bir şey olmuş arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. Şimdi söyleyeceğim bilgiyi belki çoğunuz ilk defa duyacak. Böyle bir şey olabilir mi diye. Var. Evet. Almanya'da iki tane bayrak var. Ee, bir normal halkın kullanmış olduğu sarı renge bunlar e, altın diyorlar. Altın, siyah ve kırmızı renklerin olduğu bir bayrak. Bir de bu bayrağın aynısı üzerinde kartal motifi olan bir bayrak. Birisi bin dokuz yüz kırk dokuz, diğeri de bin dokuz yüz elli yıllarında resmi olarak kullanılıyor. Bayrağın biri halk tarafından kullanılıyor, diğeri ise resmi kurum ve kuruluşlarda kullanılıyor. Böyle bir durum. İki bayraklı ülke diyebiliriz arkadaşlar. Evet, Almanya hakkında bilgi veriyoruz. Almanya'da akraba isimleri çok kolay öğrenilebilir. Şöyle ki, amca, dayı kelimesinin ikisi için de bir kelime kullanıyorsun. Teyze, hala için bir kelime kullanıyorsun. Baldız, görüm, elti, gelin, bunlar için hepsi için bir kelime kullanıyorsun. Hatta şöyle söyleyelim.
Bacanak, kayınbirader için bir kelime kullanıyorsun. Hatta bacanak ve baldız kelimeleri aslında aynı kelimeden türetilmiş. Biri kadın hali, kadın fiili, e, kadın hali, diğeri de erkek hali diyelim. Fiil çekiminden dolayı kaynaklanıyor. Aslında ikisi de aynı kelimeden türetilmiş. Yani iki üç tane kelime ile e, Almanca akraba isimlerini öğrenebiliriz. Anneanne, babaanne diye bir şey yok arkadaşlar. Babaanne neyse anneanne de o. İkisi de e, bir kelimede kullanıyorsun bunlar içinde. E, böyle bir durum. E, Almanca'da e, niye böyle? Zaten bu ülkede akraba ilişkileri zayıf arkadaşlar. E, ben kendi gördüklerimi söylüyorum. Kardeş kardeşine dahi bağlantısı yok. Bırakın amcanın çocuklarını, dayının çocuklarını, halanın çocuklarını, teyzenin çocuklarını, e, kendi kardeşleriyle bile ilişkileri zayıf arkadaşlar. Belki de bundan kaynaklanıyor. Bu işi basit bir şekilde çözmüşler, öyle diyelim. Almanya'da bu istatistiki bir veri, e, bu kadar var mı diye bilmiyorum ama Almanya nüfusunun yüzde elli beşi inançlı imiş. Geriye kalan yüzde kırk beşi, kırk beşi ise inançlı değilmiş arkadaşlar. Bunu şu şekilde ölçüyorlar. Ee, burada Almanya'da mecburen eğer herhangi bir mezhebe veya dine mensupsanız, Hristiyanlık konusu için söylüyorum, mutlaka kiliseye vergi vermek zorundasınız. Eğer vergi vermiyorsanız, kendinizi oradan e, bertaraf ettiyseniz, çıkış verdiyseniz o vergiye çıkış verme hakkınız var. Sizi dinsiz olarak kayıt ediyorlarmış. Böyle imiş. Bundan dolayı da yüzde elli beş inançlı kesim var. Hristiyanlık inancına ait. Geriye kalan yüzde kırk beşi ise inançsızmış. Öyle diyelim. Almanlar hakkında ilginç bilgi daha verelim. Almanlar bir şeyi söylerken direkt ve net söylerler arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Ee, bu aslında biraz da bizim kültürümüzde böyle bir şey yok. Utandırıcı bir şeyi de ve yaptığınız hatayı da veya yapmış olduğunuz güzel bir şeyi de, takdiri de yüzünüze direkt olarak söylerler. Biz kültür olarak güzel şeyleri direkt söyleriz ama, överiz ama e, bazı hatalarımızı söylememeyi tercih ederiz. Bunlar da öyle değil. E, rastladığım için söylüyorum. Gerçekten o özellikleri hoşuma gitmiyor. Belki doğru yapıyorlar kendi kültürlerine göre, kendi e, davranışlarına göre ama direkt böyle pat pat söylediği zaman bazen e, böyle tatsız bir ortam oluyor. Onu da söylemek istiyorum.
Arkadaşlar, Almanya festivaller ülkesi. Bunu abartmadan söylüyorum. Her köyün kendisine ait bir festivali vardır. Bu köyler için, kasabalar için, şehirler için mutlaka birden fazla olabilir. Bir de kışın bitiminde, kışın kovulması amacıyla Almanya'nın güney eyaletleri ağırlıklı olarak kış, e, nasıl diyelim, kış kovulma bayramı vardır. Bunlar için ya haftalarca kutlanılır. Bir hafta, on iki hafta kutlandığı olur. Bu kutlamalar için söylüyorum. Ee, bu festivallerin en büyüğü ise Ekim Festivali'dir. Bu Ekim Festivali de Bayern eyaletinde bulunur. Burada da haftalarca sürdüğü olmuştur. Festivaller ülkesi diyebiliriz Almanya için. Evet, arkamızda bir güzellik var, görüyorsunuz. Mükemmel bir güzellik. Güzellik. Ee, bu nehrin on kilometre kadar etrafında ben yürüdüm, dolaştım. Görmedim ki bir kişi çay yapıyor, kahve yapıyor veya piknik yapıyor. Ama yani şunu söyleyebiliriz. Almanya'da hiçbir yerde açıktan kendinize ait değilse eğer bahçeniz, kendinize ait değilse o yer, piknik yapmanız arkadaşlar imkansızdır. Mesela şöyle örnek vereyim. Bizim oralarda öyle değildir. Yol kenarına durursun, hemen bir çay yaparsın. Şoförler bile, kamyon şoförleri bile çay yaparlar. Bir ateş yakarlar, mısır yaparsın. Ufaktan bir et şey yaparsın, mangal yaparsın. Bir şeyler yapılır. Cızbız yapılır. Ve kimse bunu yadırgamaz. Almanya'da bunu yapman imkansız arkadaşlar. Belli yerlerde, piknik yerlerinde yaparsın. Bu piknik yerleri de her yerde zaten bulunmuyor. Ya biraz bu konuda aşırı kuralcılar, e, biraz doğayı korumak, ormanları korumak herhalde bunun altında yatıyor, bu işin altında, ama biraz da sıkıcı gibi geliyor bana. Almanya'da yaş pasta diye bir olay var. Ya bu yaş pasta artık Almanya'da boyut değiştirmiş. Yaş pastanın krallığı diyelim bura, burası. Her fırında her türlü pasta bulursun ve mükemmel derecede güzellerdir arkadaşlar. Bir de tatlılar vardır, Alman tatlıları. Bizim ağız zevkimize göre, damak zevkimize göre de olmayabilir ama gerçekten çok güzellerdir. Onu da söylemek istiyorum. Almanya'da biliyorsunuz, daha önceki videolarımda söylemiş olabilirim. Tekrar söyleyelim. Almanya eyalet sistemine yürütülen bir ülke. Dolayısıyla Almanya'nın her eyaletinde farklı kanunlar olabilir. Aynı da olabilir, farklı da olabilir. Bunu bilmeniz için sormanız lazım. Sizin eyaletinizde yüzde yüz uygulanan ve çok kesin kurallara bağlı olan bir kanun Yandaki köy başka bir eyalete bağlıysa eğer o köyde uygulanmayabilir arkadaşlar.